Herkese günaydın, merhabalar. Yayınımıza hoş geldiniz. Günaydın Ercan Hocam, hoş geldiniz.
Günaydın. Hoş bulduk Öncüm.
Nasılsınız?
İyidir. Sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ olun. Ben de iyiyim.
Haber çok. Hemen başlayalım.
Evet.
Dün enflasyon verisi açıklandı.
Hı hı.
Enflasyon %40 seviyesinin altına indi.
Evet.
%39.05. Beklenti altı bir enflasyon.
Hı hı.
Beklenti altı enflasyon gelince de tabii piyasa faiz indirimini hemen fiyatlamaya başladı.
Otomatikman.
Yapılan açıklamalar ekonomi kanadından, yani enflasyonun beklentilere uygun olarak düştüğü yönünde. Tabii böyle olunca da Mart ayındaki Merkez Bankası toplantısından da faiz indirimi fiyatlara girdi.
Hı hı. Evet.
Bu da hemen banka hisseleri üzerinde dün ciddi anlamda bir etkisi oldu.
Hı hı.
Bir ara Akbank tavandı. Yapı Kredi %7'ler 8'ler civarında artıdaydı.
Hı hı.
Dolayısıyla güzel bir momentum yakalandı. Senin açtığın bankacılık endeksi galiba.
Evet, bir siz banka deyince bankaya döneyim dedim.
Güzel bir aç, grafiği aç da görelim. Yarı açıyor. Heh. Şimdi bu bankacılık endeksi.
Evet.
Dün ilk kez 16 binlerin üzerine doğru bir hareket yaptı.
Hı hı.
Burada ilginç olan şu. Aslında bankacılık endeksi bölü XU100 yaparsan, yani endekse orantılarsan bu çok daha net gösteriyor. Biz uzun süredir endeksin BIST 100'ün 1,5 katını geçemiyordu bankacılık endeksi.
Hı hı.
Dün bu direnç yukarı doğru kırıldı. Açıkçası beklediğim bir durumdu ama ben bu yukarı hareketi endeksin böyle 300 doları kırarken bir katalizör olmasını ben bekliyordum ama daha erken oldu.
Hı hı. Olmasını bekliyordum. Dilerseniz bu daha rahat.
Umarım bu hareket yani bankacılığın sürüklediği hareket bir süre daha devam eder. Dün gördüğün gibi 270 dolarların üzerinde kapattı BIST 100 endeksi.
Hı hı.
Valla bana sorarsan bu seviye bana göre ucuz. Niye ucuz? 350 dolarları göster mesela.
Evet.
Evet, oralarda bizim CDS'imiz daha yüksekti. Yani Türk bonolarının, Türk tahvillerinin riskini ölçen CDS endeksi daha yukarıdaydı.
Hı hı.
Daha yukarıdaydı.
Yukarıdaydı. Şu an daha aşağıda ama fiyatta.
Şimdi aşağıda. Daha iki tane nokta arttırımı geldi onun üzerine. Ama şu anda bizim endeksin durumu burada 270.
Hı hı.
Anne nasıl açıklıyoruz? Çünkü sen daha iyi biliyorsun. Sanayi grubunun bilançolar kötü.
Estağfurullah. Pek iç açıcı değil maalesef ki.
İç açıcı değil. 2025 şeylere dair çok iyi şeyler de söylemiyorlar.
Evet.
Böyle olunca sanayi yükselemiyor. Bir tek faiz indirim beklentisiyle bankalar yükselince de endeksteki yükseliş sınırlı kalıyor. Ama bana sorarsan ben 270 doları açıkçası Yani ciddi anlamda ucuz buluyorum.
Hı hı.
Ama ilk hareketin hep aynı şeyi söylüyoruz belki ama ilk hareket bankacılıktan gelecek.
Evet.
Faiz düşüşünden etkilenecek gayrimenkul, gayrimenkule destek olan işte inşaat sektörünün nesi var, çimentosu var.
Hı hı. Çimento var, yapı malzemeleri var.
Bunlar yapı malzeme, bunlarla gelecek. Onun ardından işte metal eşyaya gidecek, kimya sektörüne yayılacak ama mesela şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Mesela Akbank'ın grafiğini bir açsana. Yani biz uzun süredir niye banka banka diyoruz? Yani şimdi mesela şu Ağustos düşüşünü, Ağustos'taki düşüşü yani sanayi grubu hiçbir şekilde telafi edemedi.
Evet.
En azından ama bankalar burayı telafi etme yönünde bir bu dolar bazlı endeks ama TL açsana.
Hı hı. Pardon.
Hah, şimdi bak Ağustos'taki düşüşü endeks daha telafi edemedi ama mesela Akbank telafi etti geçti.
Şuradaki sert düşüş ve üzerine de geçti.
Yani garantiyi de açsan birçok kağıtta benzer görüntüyü görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla o yüzden söylüyoruz.
Hı hı.
Yani endeks ucuz ama bu ucuzluk içinde tercihi doğru kullanmak lazım. Bence ilk aşamada bankalar gidecek.
Hı hı.
Yoksa hani metal eşya da ucuz mu? Bence ucuz ama ilk başta alımlar ona gelmeyeceği çok net.
Evet. Hı hı.
Kimya da ucuz mu? O da ucuz ama ilk başta alım onlara gelmiyor. Neyse. Dünkü enflasyon rakamının yarattığı olumlu etkiyi asıl bankalar gördü diyelim, tamamlayalım. Dün önemli şirketlerden bilançolar geldi.
Evet.
Sabancı, ha söyle.
Şey de bahsetmek istiyorum hocam çok kısa. Siz sanayi deyince dün PMI verisi de açıklandı Türkiye'de.
Ha evet.
Hani orada da zaten iç açıcı bir görüntü olmamasından dolayı zaten bu sonuçları görüyoruz.
Evet.
Bir önceki aya kıyasla kısmi bir yükseliş vardı ama halen 50 eşik değerinin altında seyrediyor.
Evet.
Bu da tabii ki pek olumlu bir görüntü değil. Yılın ikinci yarısından sonra umarız daha iyi bir görüntü olur o tarafta da.
Evet.
Bilançolara bakalım tabii ki de. Sahol'le başlayalım dilerseniz.
Başlayalım.
Sabancı Holding'de piyasa beklentisi 1.7 milyar TL zarardı. Piyasa beklentisinin oldukça üzerinde 3.6 milyar TL'lik bir zarar açıklandı. Zaten hani şirketle de görüşmüştük ve Koç Holding'e de benzer bir şekilde orada bankacılık tarafının büyük bir baskı yaratmasını bekliyorduk ki karlılıkta öyle de oldu. Hani banka dışı tarafta mesela FAVÖK %75 artarken banka tarafında %70 oranında azalması orada baskılamış oldu. Ama olumlu şeyler de var. Mesela net nakdi halen yükseliyor şirketin.
Sabancı.
Evet, 12.4 milyar TL seviyesinde bulunuyor. Hani orada da zaten her hafta periyodik olarak net aktif değerini paylaşıyoruz. Tarihsel ortalamalarına göre iskontolu bir şekilde işlem görmeyi sürdürüyor. Hani kısa vadede ilk yorumumuz kısmen negatif ama uzun vadede Sabancı'nın halen bir potansiyel barındırdığını düşünüyoruz.
Uzun vadede ama.
<laughs>
Şimdi böyle hep böyle analistlerin en sevdiğim soru uzun vadede, <laughs> uzun vade ama şimdi şöyle şaka bir yana bankaya ilk alım geldikten sonra tabii bunun ardından sirayet edecek tabii ki holdingler.
Evet. Hı hı.
Yani Akbank böyle giderken Sabancı'nın çok geride kalması çok beklenme.
Evet.
İlk başta belki bilançonun olumsuzluğunu görürüz Sabancı grafiğinde ama sonra Akbank bu yoluna devam ettiği sürece Sabancı da gidecek çünkü Sabancı'nın en büyük varlığı şu anda elbette ki Akbank.
Hı hı. Sabancı Holding'de. Evet. Akbank.
Peki dün Oyak geldi.
Oyak geldi. Oyak'ta da aslında marjlarda birazcık daha toparlanma göründü.
Evet.
Son çeyrekte %51'lik düşüşle 1,5 milyar TL'lik bir net kar var. Yani birazcık daha nötr olarak yorumluyoruz. Negatif bir yorum yapmak istemedik o tarafta. Çünkü marjlardaki toparlanma dikkat çekti. Orada da zaten hani hep konuşuyoruz temel açıdan baktığımızda yılın ikinci yarısında siz de biraz önce dediniz.
Bence de yani.
Toparlanmayla birlikte sektördeki canlılıkla OYA'da hem de diğer çimento sektörlerindeki şirketlere de pozitif olarak yansıyacaktır.
Evet. Mesela adam satışı arttıramamış dördüncü çeyreklerde ama kar marjını tutmuş yani.
Evet. Hı hı.
Bu da maliyetleri kontrol ettiğini gösteriyor. Bence ben açık söyleyeyim Oyak Çimentosu'nu beğendim.
Onun dünküne şeyine bakalım mı hocam?
Oyak Çimento'nun bilançosu ben son çeyreği açıkçası iyi. Bu son çeyrekte böyle yaptıysa işler biraz açılmaya, bir de biliyorsun Oyak Çimento'nun lokasyon avantajları da çok yüksek.
Evet. Hı hı. Evet.
Oyak Çimento
Hani yılın ikinci yarısında falan, yıl sonunda belki 2025 yıl sonunda çok daha iyi bir bilançoyla karşılaşabiliriz diye düşünüyoruz.
evet gelir bence. Peki. Bunları söyledik. Bunun dışında önemli haberlerden senin dikkatini çeken.
Kar payı haberleri var. Sabancı Holding bir karar aldı. 2 Nisan'da pay başına 2.55 TL kar payı ödeme kararı almış oldu. Net temettü verimi de %2.54 düzeyine geliyor.
O temettüler bence bu sene iyi ya.
Evet.
Yani baktığın zaman bilançolarda kar rakamları düşük ama şirketler kar paylarını dağıtıyor.
Hı hı. Evet. Ereğli'de de var hocam, onu da söyleyelim.
Söyleyelim abi.
0.21 kuruş. Onun da net temettü verimi 0.94 düzeyine geliyor.
Yani o biraz profitable.
En azından hani hiç yoktan iyidir diyebilir miyiz?
Hiç yoktan iyidir. Evet. Ama şöyle tabii Ereğli'yi şöyle düşün. Ereğli Oyak grubu kağıdı.
Hı hı.
Ya yani tabii orası şey bekliyor, temettü bekliyor.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla Oyak grubu kağıtlarının her yıl bir temettü dağıtmak gibi bir şeyi vardır.
Böyle zorunluluk gibi bir şey <laughs> oluyor.
Tabii çünkü büyük patron şeyi bekliyor, nakit bekliyor ki o da kendi emeklilerine dağıtabilsin.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Dolayısıyla öyledir yani orada. Ne önerdiniz bugün?
Bugün Emlak Konut, İşmen ve Migros dikkatimizi çekti.
Aa, hmm.
Emlak Konut evet abi işte.
Dün gap'li bir açılış sonrasında %5 değer kazanarak günü tamamladı. Hani şu taraf belki birazcık gün içi bir kar realizasyonunun olması belki kısmen negatif olabilir ama en azından bugün hani 15.10 TL,
Normal. Ama o 15'leri geçerse 15-20'leri güzel de bir hareket yapar yani.
evet. Hani orada bence daha güzel bir şey olabilir. Zarar kes seviyemiz 14.75 bugün. Emlak konutu takip edeceğiz.
Bence bir GYO herkesin portföyünde olması lazım.
Hı hı. Özellikle hani faiz indirim politikasında şey alıyorsak, konuşuyorsak dediğiniz gibi.
Evet. Evet. İşmen. Bu sene aracı kurumların bilançoları yalnız iyi gelmiyor.
Teknik olarak dün ama iyi bir görüntü vardı.
Evet.
Bu da kısa vadeli 50, özür dilerim, 100 günlük ortalamasının üzerinde günü tamamlamış oldu.
İşmen güzel.
100 günlük ortalaması da 41.35 TL seviyesine geliyor. Bugün de bu seviye üzerindeki tutunmaların devamında bence yukarı yönlü hareket devam edebilir diye düşünüyorum.
Evet. İşmen bir de 1,5 yıldır aynı yerde duruyor abi. Nerede düştü?
Evet, şurada çok net bir konsolide görüntü var.
Çok durdu yani.
Zaten halen bu seviyelerde.
Evet. Yani 2 yıl öncesindeki seviyesinde ki yani bir aracı kurum olarak
Hı hı.
faizlerin bu kadar yüksek olduğu bir ortamda kredi gelirleri, diğer gelirler yani 2,5 yıl önceki fiyat seviyesi İşmen'in çok anlamlı.
Evet.
Ben temel açıdan da İşmen'i ucuz buluyorum yani.
Ucuz olarak değerlendiriyorsunuz değil mi? Son olarak da Migros'a yer verdik hocam bugün. <clears throat> Son günlerde 10 günlük ortalamasını aşmakta zorluk çekiyordu ama dün gelen alışlarla birlikte bu ortalamasını kırmış oldu. Bence bugün bu seviye üzerinde tutunmaların devamında o da 565.60 TL seviyesi yapıyor 10 günlük ortalaması.
Evet.
Alışlar devam edebilir diye düşünüyorum Migros tarafında. Orta uzun vadede de beğenmeye devam ettiğimiz özellikle hani sektördeki rakiplerine kıyasla birazcık da hikayesel bazı da ön plana çıkan bir hisse olduğundan dolayı uzun vadeli portföylerde de yer verilebilir diye düşünüyoruz Migros hissesine.
Peki, dün uluslararası taraftan da biraz bahsedelim.
Tabii ki.
Dün Amerika'da ciddi bir satış baskısı vardı.
Hı hı.
Aslında piyasa iyi başlamıştı ama teknolojide Nvidia dün bir ara %10 değer kaybetmişti.
Teknoloji sektörü öncülüğünde.
Yani toparlandı da %8,5 eksiyle falan kapattı. Apple'da, efendim diğer Tesla'da ağır bir satış baskısı vardı. Bununla beraber Nasdaq endeksi dünü %2,5 eksiyle kapattı. Bir önceki destek seviyesine gelmiş görünüyor. Yani benim şahsi görüşüm Amerika endekslerinde son bir yükselişin daha olacağını ben düşünüyorum. Nasdaq başta olmak üzere. Çünkü düşen faiz ortamından bence faydalanacaklardır. Dün Amerikan 10 yıllıkları 4.15'lerin altına geldi. Ama bazı uluslararası yorumcular şeye de söylüyorlar. Onu da söyleyeyim. Hani artık Amerika'da o yükseliş trendi bitti. Onun artık şeyi gelecek diyorlar. Dönüşünün geleceğini söylüyorlar.
Hı hı.
Peki, yatırımcılarımızdan gelen, bizi izleyenlerden gelen sorularla başlayalım.
Tabii ki.
Sasa ile başlayalım. Sasa makus talihini yenebilecek mi? Evet.
Yani sanayi tarafında toparlanma görmediğimiz sürece Sasa'da da aslında değişik bir şey söylemek çok zor. Zaman zaman yukarı yönlü ataklar oluyor ama hani teknik bir seviye konuşacak olursak 100 günlük ortalaması 3.95. Bu seviye aşılmadan yukarı yönlü hareketler bence biraz zor olur diye düşünüyorum.
Evet, piyasanın sevdiği bir hisse ama tabii yatırımcısına çok zorladı. Yani 1,5 yıldır. Neredeyse hiçbir <coughs> biraz grafiği açsana, nereden geldik ya? Evet yani.
10 TL seviyelerinden şu an 3.5.
Evet yani sanayi sektöründe bir toparlanma olacak ki Sasa'da şu aşamada zayıf.
Hı hı.
Teknik açıdan kısa vadede de hani gitse gitse dediğin gibi o 3.90'lardaki 100 günlük ortalama önemli.
Evet. 100 günlük ortalaması.
Ama o ortalamayı kırarsa bence dünyasını değiştirebilir diye görüyorum ben.
Hı hı. Umarım kırar hocam. Çünkü Aralık ayında birçok kez denemiş ama başarılı olamamış. Yani önemli bir direnç konumunda bulunuyor.
Zaten o 3.90'ı kırarsa bir önceki o zirvesi kaç o? 4.5 mu orası? Şurası alttaki.
Şu seviyeler.
Ha, orası.
Evet, aşağı yukarı 4.5.
4.5'lar. Oralara doğru bir hareket eder.
Hı hı.
Ve Kardemir'de gelmiş, ona da bakalım.
Ereğli'den birazcık daha pozitif ayrışmıştı hani fiyat olarak. Ama halen burada da net bir şekilde aslında yatay görüntünün devam ettiğini görüyoruz. Kısa vadeli görünümde bir toparlanma mevcut. Tepeler yükseliyor. Dün de gap'li bir şekilde açılış gerçekleştirmiş ve kısa vadeli ortalamasının üzerinde tamamlamış günü. 29.20 TL bandında yatay bir direnç seviyesi bulunuyor. Hani bence bu seviyeler aşılmadan yukarı yönlü hareketlerden söz etmek kısa vadede zor olabilir ama bugün için de bence bu gap seviyesinin üzerinde kalması önemli olacaktır diye düşünüyorum Kardemir tarafında.
Evet.
Siz neler düşünüyorsunuz?
Valla bence Kardemir bu ray hikayesinden bir farklılaşıyor.
Evet.
Önemli. Yani demir çelik alınacaksa alınacak hisselerden bir tanesi de bence Kardemir D.
Hı hı.
Ondan sonra bakalım abi.
Sigorta gelmiş. Anadolu Sigorta bakalım mı?
Burada birazcık zayıf bir görüntü var. 10 günlük kısa vadeli ortalamasının direnç olarak çalışmasıyla satışlar etkili olmuş. Destek olarak 100 günlük ortalaması takip edilebilir diye düşünüyorum. Kabaca 102 TL bandına denk geliyor da.
Tabii şimdi sigortaların <clears throat> faizler yüksekkenki tatlı dönemi yavaş yavaş sona eriyor.
Evet.
Yani nakitin elde nakit var. Onu yüksek faizle güzelce değerlendirdiler ve çok güzel fiyatladılar.
Hı hı.
Bu grafiğin benzeri Türkiye Sigorta'yla aslında bence benzer bir grafik görünür.
Tabii ki.
Yani çünkü düşen faiz ortamında bunların gelirleri azalacak.
Evet. Normal olarak azalmış oluyor.
Dolayısıyla hani banka tarafında olumlu cümleleri söylemek mümkün ama sigorta tarafında şu aşamada kısa vadede çok bir olumlu söyleyecek bir şey yok.
Hı hı.
Evet, Aksa gelmiş abi. Ona bakalım.
Bakalım hemen.
Bu da Sasa'nın benzeri diyelim.
Evet.
Ama bu evet.
Yine Avrupa tarafındaki toparlanmaya ihtiyacı var.
Bir de bunun biliyorsun nitelikli bir ürünü var. Dow Chemical'la yaptığı.
Hı hı.
O da bayağı bir oradan bir satışların arttığını söylüyor.
Hı hı.
O yüzden Aksa'nın grafiği tabii Sasa'dan biraz daha farklı.
Evet. Bir de bu sanayi tarafını konuşmuşken hocam, dün Avrupa'da da PMI verileri açıklandı. Hani orada da birazcık aslında toparlanma sinyalleri var. Hani genel olarak jeopolitik gerginliklerin azalmasıyla birlikte aslında orada toparlanma daha güçlü bir şekilde oluşabilir diye düşünüyorum. Ama henüz tabii ki halen zamanımız var bence. En azından yıl sonuna doğru.
Tabii bir de orada hemen şeyi de söyleyeyim sana bir katkı olarak. Evet, PMI'lar orada düzeliyor. Bir de dolar endeksi de aşağı doğru gidiyor.
Hı hı.
O da önemli.
Evet.
Yani geçen 2 gün önce bir 106'lar bir test edildi.
Hı hı.
Şimdi 107'lerde. Eğer o böyle 105'lerin böyle altına doğru inerse bizim ihracatçı ekibi de olumlu yönde etkiler.
Hı hı. Şirketler için.
Şu neymiş? Koço.
Koç var.
Hadi bak bakalım.
Koç Holding'de de aslında Sabancı'ya göre değişen bir şey yoktu. Hikaye aynı. Çünkü banka tarafında kötü bir görüntü var. Hani birazcık da onu nasıl kompanse etmeye çalıştılar?
Ama Koç'ta sadece banka değil abi. Otomotiv de sıkıntılı.
Tabii ki otomotiv özellikle Tofaş daha sıkıntılı da Ford'da birazcık daha hikayenin pozitif ayrışacağını söyleyebilirim. Bugün de otomotiv verileri açıklandı bu arada. Ford'un hafif ticari araç satışları geçtiğimiz yıla kıyasla %15'e yakın artmış oldu. Hani zaten şirket de bunu oldukça sık belirtiyordu. İhracat tarafıyla birlikte fark yaratmaya çalışacağız en azından bu yılda. Çünkü yurt içi tarafta zayıf bir görüntü var. Yılın sonuna doğru da hani pek bir toparlaması mümkün değil gibi, faiz indirimiyle birlikte belki orada bir pozitif ayrışma olabilir. Ama dediğiniz gibi genel hatlarıyla baktığımızda zayıf otomotiv tarafı.
Son bir Aselsan bakalım istersen, onun ardından tamamlayalım.
Tabii ki.
Maşallah diyelim mi Ercan Hocam Aselsan'a?
Vallahi şöyle abi, şimdi jeopolitik şey de durum da bunu etkiliyor.
Evet.
Çünkü mesela Avrupa'dan gelen açıklamalar daha çok savunma sanayi yatırımı yapmamız lazım deyince tabii Aselsan olumlu yönde etkiliyor.
Hı hı. Otomatikman zaten.
Dolayısıyla bilanço yani mevcut durum da iyi.
Hı hı.
Aselsan yani bence gidenin arka şeyinde durmak lazım. Yanında durmak lazım.
Evet.
Açık söyleyeyim, ben çekince olarak da söyleyeyim. Yani ben uzun zaman taşımıştım o kağıdı.
Hı hı.
Ama böyle çok erken satmışım. İşte yapılabilecek en büyük hata bu abi. Yani karın üzerinde oturmayı bilemiyoruz. Bilemiyorum. Ben de bilemiyorum. Çok erken sattım. Alabilme şansım var mıydı? Şu geri çekilmelerde alabilme şansım vardı ama o zaman biraz daha aşağıyı bekledim.
Evet, şuralarda.
Acaba olur mu olur mu ama kağıt gidiyor abi yani.
Hı hı.
Bu mesela böyle bir ortalamada şu kaç günlük? 10 günlük ortalama.
Kırmızı olan 10 günlük.
Abi biraz aç abi grafiği. Yani bak o çok güzel çalışıyor. Demek ki benim elimde Aselsan olsa şu anda 10 günlük ortalama aşağı kırılmadan Aselsan'ı tutarım.
Evet. Evet.
Bir de bu konjonktürde işte yani basının önünde o onu azarlıyor, o onu azarlıyor. Öyle bir ortamda savunma sanayi tabii
Doğal olarak pozitif etkileniyor.
pozitif oluyor. Peki.
Hocam ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Bir hemen çok kısa dilerseniz vadeli endekse bakalım.
Evet. Ne olur?
0.18 eksi de. Umarız iyi bir gün olur.
İnşallah, inşallah.
Herkese sağlıklı.
Öncelikle bankalara bakalım. Bankalar tarafı bir süre daha endeksi taşıyabilir.
Aynen. Hı hı.
Bilanço hareketlerinde Sabancı beklentilerin bir tık üzerinde zarar açıkladığı için belki güne bir satış baskısıyla başlayabilir ama eğer Akbank diri kalırsa onu da toparlaması uzun sürmez.
Üzerinde zarar açıkladı. Hı hı. Orada da toparlanma olabilir.
Uluslararası tarafta da bugün çok önemli bir haber akışı yok. Amerika'da FED Başkanlığından New York FED Başkanı Williams'ın saat 19'da bir konuşması var.
Hı hı.
Onun dışında çok önemli bir konjonktür yok, haber yok.
Evet.
Orada da bir toparlama olabilirse Amerika vadelilerinde onlar da bizi olumlu yönde etkileyecektir diyelim ve sağlıklı ve kazançlı günler dileyelim.
Hı hı. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir gün dileyelim. Görüşmek üzere.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.